Arkadaşlar bugün sizlerle FASHİON STAR'a gideceğiz. İlk FASHİON STAR'a gittiğimde kamera çok kötüydü biliyorum. Yani en azından linçlememişsiniz. Neyse şimdi hemen gidiyoruz. Koş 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 koş. Gidelim, gidelim. Heh, tamam girdik arkadaşlar. Açılınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar girdik. <laughs> Çok mutluyum. Neyse hadi bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar. İlk önce bu ilk baştaki teni yapın arkadaşlar. En açıktan zaten. Bir de bunu seçin, bu duruşu. Gidiyoruz. Kış günü diyor. Kış günü yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ona göre bakmıyoruz. Şimdi. Kesinlikle ilk önce şu saçı alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu yüzü alın, bu moru. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada bu eteği giyiyorsunuz. Bunu giyiyorsunuz. Bir de bunu giyin. Bakın böyle olacağız, tamam mı? Ya da neyse bir dakika arkadaşlar, bunu yapalım. Bunu. Bu yeşil yapın arkadaşlar. Kırmızıyı yapmayın. Heh, bakın bu yeşil daha güzel oldu. Tamam. Şimdi bu saçı boyayacağız. Koş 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 koş. Evet, bu saçı boyayacağız. <laughs> Neyse. Arkadaşlar 50 abonede canlı yayın gelecek. Yani canlı yayın açmamı istiyorsanız abone olursunuz. Ben bilmem. Zaten 1000 abone olmamız lazım arkadaşlar. 1000 abone olalım lütfen. Lütfen 1000 abone olursak bakın kreatör olacağım. Kreatör olursam da takas hesabı açıp daha çok çekiliş gelecek. Şimdi çekiliş yapacağım ama ne yani kreatör olunca daha çok gelir, öyle düşünün. Tamam? Hadi. Şimdi sürenin dolmasına 60 saniye var. Ben videoyu kapatacağım. Sahneye geldiğimizde geri açacağım. Evet, geldik sahneye. Bu kız bence yani kötü olmuş ama bir puan veriyorum yani, kötü ama. Evet, ikinci kızımız YKS bilmem bilmem bir şey ama hiç güzel olmamış yani.
YKZ bikici.
Hiç güzel olmamış.
Bu ne biçim bir ad ya?
Çat kapı gelirim. Aha, sıra bende. Şimdi hemen ikonik dansım nerede? <laughs> Arkadaşlar yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hani nasıl bir içerik istiyorsunuz onu da söyleyin. Bir de böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın arkadaşlar. Eğer bu videoya 20 like gelirse yine FASHİON STAR'a gideceğim. Yani haberiniz olsun. Ve çekilişler kreatör olunca gelecek. Yani gelir. Şimdi kreatör olmadan önce de ama kreatör olunca daha çok gelir. Öyle söyleyeyim. Haberiniz olsun yani. Ay çok güzel olmuş. 10. Kazananlar seçiliyor.
Kazananlar seçiliyor.
Hadi ya, 2 saatten önce seçiyor. Nasıl? Ew. Neyse. Evet arkadaşlar çıkalım.
Evet, anladım. Arkadaşlar, bu arada ben kulüp